Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Müttefik-i Creeper videosunda daha beraberiz. Ben Mustafa. Ee, yine Adnan gelemeyecek bugün. Ee, tam burada kalmıştık. Şöyle duruyordum herhalde. Ee, o ara videoyu bitirmiştik. Şimdi ee, bu madene devam edeceğiz. Şöyle, şöyle, şöyle. Heh. Ee, madene devam edeceğiz işte. Sonra ee, ufaktan, gerçi ufaktan makineleri yapmak için bayağı bir şey lazım da. Ee, şimdi madeni aydınlattık. Güzel. Güzelce aydınlatmışız madeni. Şimdi şu koalları toplayalım. Belki lazım olur ileride. Ee, başka buralarda toplanacak bir şey. Ee, bakalım. Yok. Şurada e, dungeon vardı. Burada lava var. Şimdi bu lavanın karşısında güzel şeyler var. Oraya gitmem lazım. Yani lazım değil büyük ihtimal. Yani benim, ben gitmek istiyorum arkadaşım. Şöyle e, dönebilirsek. E, şimdi burada copper'lar var. Sırf o copper'ları alabilmek için geldim. Şimdi şunları kazabiliriz. Ne oldu şuradan? Ah, güzel. Bir dakika ya, acaba şimdi zombi sesleri geliyor da zombiler buraya gelebilecek kadar akıllandı mı? Evet, kırık taşı da kırdık. Aa, orada lav olabilir. Kırıp hemen kaçacağım. Ha, no, no problem. No, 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 no. Evet, şimdi lavlarımızdaki bağı şöyle tamamen koparalım. Tamamdır. Lava düşme imkanımız yok gibi bir şey. Şimdi şu mossy cobblestone'lardan toplayayım biraz. İşsizlik değil mi abi? Oo. Oha. Ha, şeyin içine girmişim. Ben diyorum ne bu? Şimdi ve mağaranın gezmediğimiz yerlerine gidelim, şu taraflara.
E, şurası bir güzel bir yere gidiyor gibi. E, aşağıda bir yer var. Bir yere gitmiyormuş. Evet. yirmi yedinci seviyedeyiz ve az önce bir inek sesi geldi. Ciddi ciddi. Bir daha geldi. Ne ayaksa. Arkadaşlar, e, ikinci ve üçüncü videodan Allah belanı. İkinci ve üçüncü videodan dolayı özür diliyorum. Hayır. Oh, korktuğum şey başıma geldi ama neyse. Şimdi şuraya girelim bakalım. Evet, bu tarafa gelmemişiz sanırım. Bir tane torch, hiçbir şey. Aa, copper varmış. Güzel. Copper her zaman işe yarar. Şimdi şu an üst taraftan lava gelmesinden fena korkuyorum. O yüzden şöyle uzaktan uzaktan. Evet. Biraz daha maden sayımızı geliştirdik ama ne bileyim alüminyum falan bulamadık daha. Oo. Evet. O aradığım, ah, buraları. Şu demirleri toplayalım ya. Cennet burası. Demir cenneti bildiğin. Evet. Ev tam bu yönde dört yüz metre ilerideymiş. Ee, lag oldu. Ay ay ay. Neyse. Abi burası neden bu kadar Mineshaft'ına benziyor? Buralar garip mekanlar. Oo evet. İkinci, yok, üçüncü farklı madenimiz. Neymiş bu? Tin. Ya tin ingot'ımız vardı, orumuz yoktu. Neyse iyi oldu. Şimdi şu şöyle torch koyalım.
Abi ne uzakmış be. Evet. Bu tin ore'u kazabiliyoruzdur ya. Evet. Redstone lazımdı diye hatırlıyorum. Macerator yapmak için. Tabii ilk başlarda bunları çoğaltmak lazım. Onun için de macerator lazım. Uf. Ah. Ha. Ee, şurada tinler var. Copper yine lanet olası. Artık o kadar çok oldu ki yani bıktım ya copper kazmaktan. Şimdi de rubber ağacı bulacağız. Rubber ağacı neydi la rubber ağacının ismi? Ee, rubber ağacının ismini unuttum. Sticky resin veriyor. Onu hatırlıyorum da rubber ağacın o ağacın ismini unuttum. Bol bol tin. Her zaman iyidir tin. Güzel. Hala copper var. Hala coal var. Akıyor abi bunlar. Hiç yani. Madenin bu tarafına geçmek gerekiyormuş. Şuraya maden üs yapacağım burayı. Maden üssü olacak burası. O yüzden hemen buraya bir crafting table lazım. Hani çünkü bayağı bir item var üzerimizde. Ee, hemen şöyle bir tane crafting table. Bununla da bir tane kapı. Şimdi C maden üs. Okey. Evet, güzel. Maden üs. Üssümüz. Burada hala copper'lar var. Ee, güzel ya. Evet, copper bir stack oldu. Şu an onu fark ettim. Ee, iki tane chest yapalım. Oo, tahta bitti. Az biraz yanmış olabiliriz. Ee, şimdi burası da nasıl bir üs abi? Şurayı az adam edeyim ya. Ha, bir daha tin buldum. Ulan tin bulamadım diye üzülüyordum. Hani copper, uranyum ve iron'dan farklı bir maden bulamadım diye üzülüyordum. Heh, sen üzülürsün. Bir daha tin buldum abi ya.
Bir dakika arkadaşlar. Ee, yani videoyu durdurmayacağım da bir şey deneyeceğim. Şu an kafama bir şey takıldı. Tam şu anda. Şöyle üçe üçlük. Abi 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 abi. Oh yes. Lapis lazuli blok. Ya blok değil yani. Lazuli ore. Ore oluyor değil mi bunlar? Bakayım. E, yo, lapis lazuli. Ha. Şimdi hemen şuraları şöyle kaz abi. Ya şey deneyeceğim arkadaşlar. Ee, hani bazı arkadaşlarım madene aynen şu, hani şu şekilde iniyorlar. Kaz, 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 kaz. Hani döne döne. Bunu yapmak için hani alanın şöyle olması lazım. Ha. Evet, güzel. Ben de bu şekilde on beşinci kata ineceğim. Maden üssü o kömür. Muhtemelen buralarda bir şey olacak. Bir şey vardır arkadaşlar. Ee, sesim videoda yine kısık gelmiş olabilir. Çünkü mikrofonu yine uzak tuttum. Ee, kırdım. Evet. on yedi on altıya ineceğiz. Evet, lav sesleriyle döne döne çıkalım şöyle. Ben de nasıl yapıldığını öğrendim. Alakası yokmuş. Hani ilk bölümü şu şekilde olacakmış. Tamam. Her neyse. Şimdi kırdım. Evet, kırdım. Belli oluyor. Şunu da kıralım. Şuraya bir tane daha torch. Şimdi neyimiz var neyimiz yok ona bakacağız. Şunları boşaltalım böyle. Valla sağlam item kasmışız. Ee, ama hala alüminyum yok. Yani hala Galacticraft'a başlayamayacağız. Ama sanırım Galacticraft'ta problem var. Neyse ben ona bakarım. Şuradan şu kömürleri toplayalım bakalım.
Sağlam. <coughs> Şimdi bana ne lazım önce ona bakacağım. Şimdi bir dakika, şunları bir top. Ya büyük ihtimal hatırladığım kadarıyla daha doğrusu e, redstone lazımdı. Macerator'da redstone lazımdı. Rotary Macerator. Oo, şekil. Ben Macerator. Evet, bunda redstone lazım. İki tane redstone lazım. Başka bir şey lazım değil. İki tane redstone lazım. Generator. Generator için R bataryayı yine hatırlamıyorum, lanet olsun. Onda ne lazımdı onu da hatırlamıyorum. Ee, evet, dört tane redstone lazım. Geri kalanlar yetiyor sanırım. <coughs> Şurada da mı koal var ya? Lan nereye düştüm? Lan. Tamam, şu mallıkları kapatmam lazım. Önce bunları kapatayım. Güzel. Şimdi şöyle sekize bölelim. Şimdi önce neyden ne kadar lazım onu da bir öğrenmek lazım. Öğrenmem gerekiyor yani. Şunu iki tane de koyalım. Furnace'ları da şu şekilde koyalım. Bu crafting table'ı da. Bu arada size geliyor mu bilmiyorum ama bana skeleton sesleri geliyor. Şöyle bir yere de bunu koyalım. Şimdi hemen bir yemek yiyeyim önce. Aa, olmadı bu. Aa. Furnace oraya niye koyarım ki abi? Evet. Furnace büyük ihtimal gümbürtüye gidecek. Ama yemişim furnace'ını. Şimdi bir dakika, elime kılıcımı alayım. Şimdi R battery için tin lazım, copper'la kaç tane tin lazım? bir, iki, üç, dört. dört tane tin lazım. Şimdi bir dakika. bir, iki, üç, dört. Tamam. Ee, redstone lazım. üç tane copper lazım. bir, iki, üç. Tamamdır.
E, Rebattery için başka elimde olan bir şey yok başka. Şimdi burada generator'a bakalım. Ne lazım generator için? beş beş sekiz tane iron lazımmış. Iron bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam, generator'ı yapıyoruz. Copper cable'ı geçiyorum. Macerator için ne lazım? Machine block geç. E, sekiz tane iron. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamamdır. Başka lan rotary'si değil normali. Ha, machine block sekiz tane iron dedik. Electronic circuit üç, altı, dokuz, on iki, on sekiz, on beş, on sekiz tane copper, e, bir tane de iron. on sekiz copper, bir tane de iron. E, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. E, yedi tane koydum. Evet. Ee, kaç tane iron lazımdı? Hatırlamıyorum. Ha, sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Bunların hepsini etmem gerekiyor şimdi. Ee, şunları alayım. Şuraya iron'ları önce koyalım. Coal'ları alalım. Yerleştirelim. on dört tane daha coal alalım. Şimdi şurada bir tane furnace. Şurayı kaz. Furnace koy. Ee, on bir tane copper ore. Şimdi bir de copper cable de yapacağım. Bat box. Bat box. Bat box. Bu da yardımcı olacak bir şey. Neyse bunu sonra yaparız ya bat box'ı. Bat box'ı salla. Şimdik bize iron lazım, ee, redstone lazımdı. Şimdi kendimize bir tane şunları da koy. Ay buna, buna değil lan, şuna koyacağım. Tamamdır. Ee, kendime bir, iki, üç, iki tane iron şey yapacağım. Ama önce eve gitmem lazım. Bir. Bir de yemek yemem lazım. Yemek nerede la? Ha, burada. Sanırım üç tane yeter. Eve gidene kadar birkaç tane de yanımda bulunsun. İki tane yetiyormuş lan. Şimdi bu... Oo, skeleton evimin önündeymiş. Ev değil tabi burası da.
Tamam. Bir tane de şey lazım. Karar verdim buna. Ee, Stone Pickaxe. Pickaxe işte abi. Stone Pickaxe mi nedir ya? Güzel, bu arada iron'la kazmış oluyorum. Şimdi bana... Şimdi ben eve gideceğim. Ee, eve evet bu yönden gideceğim. Creeper'a kafa atacağım. Patlama. Ha, güzel. Kestim. Ya yarasa. Ya. Kill. Evet, bir sesler daha geldi. Abi maden çok geniş. Şerefsiz. Hep abi adam ters vurdu ba. Adam teknolojiyi geliştirmiş, yemin ediyorum. Tersten vurdu. Şu an dışarıda sabah. Abi ne ayrım bırakmışım ben. Yemin ediyorum. Hayvan gibi ayrım bırakmışım. Set çıkarırım lan ben buradan iron'lardan. Yani kaç? on dört tane daha çıksa set yapıyoruz. O derece bırakmışım. Son on tane. Evet. beş tane daha çıksa set diziyorum. bir, iki, üç tane çıkacak sanırım buradan. Evet, set dizemedik. Şimdi burası Dungeons'a. Abi yere düşmeden gitmeye çalışıyorum. Aa, dışarıda gece olmuş ama. Bayağı kası-, kastıracaklar o zaman beni. Koş. Sabah oluyor mu? Gece oluyor ya. Fuck it. Neyse. Yavaş yavaş gidelim artık. Spider e, kafa atmadan. <coughs> Bu zombilere kafa atmam lazım. Kaç. Onlar daha beni gör. Aa, skeleton, skeleton görme, görme, görme. Fuck you, görme, görme. Mal.
Evet, düzlüğe çıktık. Yemek ihtiyacımız yok abi. Neredeyse bütün seri yetecek kadar yemeğim var. Wow. Herhalde e, video sınırımız arkadaşlar, e, bakmadım ama büyük ihtimalle hani yirmi dakikayı aştık. Belki de aşmamışızdır. Bana öyle geliyordur ama ben açtık diye düşünüyorum. Şunu yok et abi. Şunu da yok et. Tamamdır. Evet. Bayağı item kastık. Ee, görüldüğü üzere. Ee, bugünlük de arkadaşlar ee, bizden e, Müttefik Creeper'dan bu kadar. Ee, bugün cumartesi günü, bugün e, eğer canım çok sıkılmazsa bir video daha gelmeyecek çünkü beynim ağrıdı artık. Ee, bu yüzden bugünlük de e, büyük bir ihtimal bu kadar. Şöyle kaktüse kafa atmadan herkese iyi günler.